Hopladım sen seyret bak. <laughs> Ramazan'ın olmazsa olmaz. Manzara buraya bak. Bak Gogo gel. Gel bak içinde ne var. Yan tarafa ikinci bayiyi açmışlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Yine evden başladım. Üstümde giydim tulumumu. Kümese ineceğim nasipse, işimiz çok. Anam da burada kadayıf töşür.
Çekme sakın bak, çekersen kızarım.
Anam kadayıf töşür. Ramazan'ın olmazsa olmazlarından kadayıf dolmamız. Erzurum'dan, Dadaşlar diyarından. Bakın size tarif. Cevizi koyur, dünderir, sonra şerbeti dayır. Bitti ama o kadar ana.
Kızartması nerede yumurta?
Ha, yumurtayla kızartacakmışız bir de. Maşallah. Oo, yeşillikleri de dizmişsin. Arkadaşlar çıkımın sonuncu günündeyiz. Artık bitti. Şimdi makinemi durduracağım. Üç tane civcivim var. Şunun içine koyup götüreceğim kafamda kümese. Ay maşallah maşallah. Dur bakayım sen siz ne yapıyorsunuz ya? Ha, Ayam Cemani misin sen? Şöyle üçünü küçük kutuya koyacağım ki çok da fazla şey olmasınlar. Şöyle de bir göz atalım makineye. Ne çıkmış ne çıkmamış diye. Şunu da alayım bir. Onlar orada birazcık otursun. Üşümezler, merak etmeyin. Burası iyi çünkü. Canlarım benim. Şimdi şöyle genel bakalım. Şura gurk tavuğumuzun yumurtaları. Gurk tavuğun yumurtalarının iki tanesi çıkmadı. Maalesef çatlatma da yok. Demek ki o süreçte biraz hasar almış bu yumurtaların ikisi. Diğer yandan Proyegimizin genel performansına bakalım. Şu an baktığım kadarıyla çoğusu çıkmış. Yumurtaların çıkmayan yumurtalar bir, iki. Şöyle dibe yığalım çıkmayanları. Şöyle üç, dört, beş, altı tane yumurta çıkmamış. Geri kalan bütün yumurtalar çıkmış mı? Yok. yedi tane çıkmamış. Çıkım, çıkım devam edebilir. O da ayrı mesele. Ama bu bile çok iyi. Cüce koşun. Boş. Yani dur dur az dur. Oh. Kaç tane yumurta da kaç çıkmamış arkadaşlar? yedi tane çıkmamış. Makineyi bir gün daha çalıştıracağız fazladan. Çünkü yarına kadar tekrar çıkım devam edebilir. Duruma göre. Buraya gim canın yere. Bu, bu bile bana yeter. Şu mavicilerde zaten bir problem vardı diye hatırlıyorum da çok fazla konuşmaya gerek yok. Her şey ortada. Canınsın pro. Devam ki. Pisicim benim. Sen çalışa dur. Bir gün daha veriyorum. Bugün de çalışacak. Yarın nasipse içini komple temizleyip boşaltıp tekrardan yükleme yapacağız arkadaşlar. Ve çok beklediğiniz, sürekli üstüme konuştuğunuz, iki yıldır almırsın almırsın dediğiniz sepetleri aldık. Özel aldım. Bu az yumurta toplarken kullanacağım yumurta sepetim. Bu da çok yumurta toplarken kullanacağım yumurta sepetim. Vatana millete hayırlı olsun. Şöyle civcivlerimizi de sepetin içine koyup götüreceğim şimdi. Dur.
Bakarsın bugün, bugün bakarsın şey yaparız. Bak. <laughs> Çok yakıştın sen sepete. Bugün belki yumurta toplayabiliriz. Duruma göre. Hadi gidelim. Kapağı da kapat. Hadi bismillah. Gel bakayım sen. Gelin bakayım siz. Gel bakayım sen de. Hatta bakayım. Maşallah üç tane daha civciv koyduk buraya arkadaşlar. Çok şükür. Çok şükür Rabbimize. Hamdolsun. Çıkım da iyi geçti. Hayvanlarımız da çok şükür iyiler. Sağlıklılar. Şurada bıldırcınlarımız her videomda değil ama artık demeyeceğim de. Baksanıza. <laughs> Ay maşallah size. Manzara muhteşem abi. Her telden her cinsten var burada. Karışık sürü koymayacak dedik. Koymayız dedik ama mecburen koyduk. Karışık sürüden de var. En sonki guk tavuğumuzun yumurtaları da buradaki. Onlardan üç tane falan alabildik. İki tanesi çıkmamıştı zaten. Demin gördüğünüz gibi. Sağ salim, sağlıklı bir şekilde inşallah bir on beş gün atlattık mı ondan sonrası çok kolay. Nasip arkadaşlar inşallah. Sultanları maşallah canlarım benim. Sultanlarım, brakerlerim, o tarafa geçen lakemaldırlarımız, ayam cemallerimiz, porselen ligorinlerimiz. Arka tarafta cüce koşinlerimiz. Ve karışık sürümüz, tatlı karışık sürümüzün kuluçkalık yumurtaları kümesçim nokta com adresi üzerinden alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca sürüme sürekli yedirdiğim yüzde yüz doğal yemi de bize iletişim kurarak alabilirsiniz. Aşağıya linkler buluyorum. Yemi Trendyol mağazamızdan satın alabilirsiniz. Trendyol'dan vermemin sebebi kargo anlaşması olduğu için iyi oluyor orası arkadaşlar. Hem sizin hem de bizim için. Hepinizi açıklama kısmındaki linklere bekliyorum. İsteyen ve ihtiyacı olanlar. Şura coşku, dıbız, dıgılık, çel dıbız. <laughs> Raptor diğer adıyla inşaat mühendisimiz Coşkun'la kardeş biliyorsunuz. İkisi birlikte anne aynı Pamuk büyüttü bunları. Pamuk da şimdilik düzeliyor gibi hayata tutunmaya çalışıyor. Umarım iyileşir diye umut ediyorum. Etrafta dolaşırken birkaç kez görmüşsünüzdür. Ballı sürüye karıştıktan sonra bizim dozer bayağı bir pert oldu. Liderliği kaptırdı gibi. Halen daha liderlik onda ama yine de bizim ballı nerede bilemiyorum. Şu an görünmüyor. Hiç piyasada yok. Bu durumda hiç hayır alamet değil. Ramazan ayı boyunca onlardan da bahsetmek isterim. Şimdi şurayı bir tırmıklayalım bir, birlikte birazdan. Biraz da hayvanlar yemleriz. Sabahları annem gelip açıyor. Çünkü Ramazan'da biraz geç kalkıyoruz açıkçası.
Ay yoruldum ha. Oruç oruç da zor oluyor arkadaşlar. Gerçekten zor oluyor. Hele de ağzıma yapıştı diye. Ama buraya bak ya. Nasıl açıldı etraf değil mi? Başka bir şey yok yani, bu ortaya direkt şart. Ama şimdiden burası bayağı bir açılmış. Yani çok genişledi. Bu kümes burayı çok daraltıyormuş arkadaşlar. Bir, oruca. <laughs> İki, değerli kardeşlerim, burayla gördüğünüz gibi ufak tefek bir şey değil. Bura çok bayağı bir şey bak. Tuğlalara bak. Bugün şimdi biraz taşıyacağız. Birlikte taşıyacağız birazını. Ama burada bayağı bir iş var. Şu ön taraftan hafiften götüreceğim ki arkaya yer açılsın. Ama ondan öncesinde yumurtaları toplayalım sizlerle. Şu kovaya elveda. İki yıl evveldir söz verdiğim ama bir türlü gerçekleştiremediğim, bugün ise onun mutluluğu ve sevinciyle sizlerin karşısında olduğum bir gün. Artık yumurta toplayacak bir sepetimiz var arkadaşlar. Vatana millete harikalar diyarına hayırlı olsun. İki yıl sonunda başardım. <laughs> Ya bunun tatlılığına bakar mısın ya? Sen benim küp şekerimin tatlılığına bir bakar mısın ya? He? Ottan üstünde ne kadar tatlı duruyor ya. He, sen pastamın kreması mı olacaksın? Yumurta toplamaya hemen başlayacağım. Zaten günlük yumurta olacağı için bu bence ideal şimdilik. Ne dediniz? Şu yeni aldığımız bu sepeti bir kullanalım. Yoksa bunu mu kullanalım? Tabi bu çok büyük. Bu yumurta toplamama videolarımızda kullanalım diyorum ben bunu. Baksana, oy maşallah. <laughs> Şu küçükle bugün başlayalım.
Yoksa büyüyece mi toplasak? Neyse ya, ufağından toplayak. Oo, folluklarda bayağı yumurtalar var. Şuraya da bir bakayım. Oy maşallah maşallah. Dur hele. Dur hele kapıyı. Babam buraya lastik koydu dün. Koymuş. Ben şimdi gördüm. Brahma buraya yumurta salıyordu ya. <laughs> Oraya salmasın diye koymuş ama buraya bu sefer. Allah. <laughs> Biri küçük biri çok büyük yumurtalar. Buraya bak. Acaba şu kimin? Yeni feriklerden yumurtaya çıkmış olanlardan olabilir. Hadi bismillah. Sepetimizin ilk siftahını bu iki yumurtayla açtık arkadaşlar. Sepet işi iyiymiş ya. Diyordunuz diyordunuz da ben bir türlü alamamıştım. Şimdi aldım. Şurada yine üç tane yumurta da burada gördüm. Sepet kolay oluyormuş. Eziyet çekilmişim ben öbüründe ya. Hadi bismillah. Bak gördüm, bu da kanlı. Bunda da bir yenilik var. Feriklerden biri yeni. Şurada var. Şu dipte var. Bunlar da Brahma yumurtası. Karışık sürümüzün. Şunları da alalım. Yumurtalarımızı sayın arkadaşlar. Çünkü ben saymayacağım. Sayınca da birlikte şey yapalım. Ah, yakıştı ya. Sepeteci de almış ah ya. Hadi bismillah. Yavaş. Biraz sepete alışamadım halen daha. Ama alışacağım. Ya yeter bağırdı ya. Gelmiş kulağımın dibinde bağırıyor. Hadi. Hadi bismillah. Bunun içinde yumurta toplamak daha bir zevkli oluyor. İnsan haz alır. Bu arada mavicimiz kalktığı için mavi yumurta gördüm. Bak mavi. Gurkluktan vazgeçti yani. Şimdi güzel güzel mavi yumurta salmaya başlamış. Çok iyi. Karşı kümesimize gidelim. Bayağı yumurta da topladık. Ağzı bir toplayabilir miyim bilmiyorum ama artık kendi kendime fantazi yapacağım. Bir bu sepette yumurta toplayacağım. Bir öbürü yine. <laughs> Hoşuma gidiyor değil mi? Bak Gogo gel. Gel bak içinde ne var Gogo. Gel. Bir baksana Gogo. Gogo kaçtı. Çünkü sepetten korktular. Sepetin üstünde bir de cincik buncuk var. Şöyle etraflarında. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Görünce dayanamadım, aldım. Hadi bismillah. Geldik bizim enkazın yanına. Yıkık. Çatı komple dökülmüş yere. Altına bakacağım ön taraftan. <laughs> Dün yıktık. Bugün belki yumurta vardır diye umut ediyorum. Bir etrafta bir gezelim. Önce buraya bir bakalım arkadaşlar. O ki merak ettik. Şöyle görebildiğim kadar. Buradan bir şey görünmüyor. Şu arka taraftan bir bakalım birlikte. Belki bir şey denk geliriz. Görürüz derken şurada bir yumurta gördüm. Ko kovalar oraya öyle yumurta salınır mı lan? Şeyin önüne yumurta bırakmış. Bir dakika onu da alayım. Dur bakayım. Bismillah. Kırıldı. Tüh. Kırdım. Oğlum buraya yumurta mı sanılır? Çok kötü kırdık. Neyse. Ver onlar yesin.
Sıcak yeni salmış bu arada. İyi. Kuşum sen de yesene inip. Tavuklar izin vermiyor herhalde. Ama alışması lazım horozumuz. Buradan hep boş. Oh yiyeyim bir oh. Sen de iyi ye. Ha. Ha. Al. Ya bu canım benim. Aç kalırsın sen oyda. Al. Al orada ye. Ha, hasta acıkmış. Bana. Açılmış bir de utanmadan tavuklar da yanına çağır. Önce kendi karnını doyur. Canlar. Çok mutlu olacağım bunları gördün mü? Göz atalım. Buralarda falan yumurta var mı? Yok gibi ya. Yoktur. Şu arka tarafa bir bakın. Bir şey görüyor musunuz? Bir gün dedim ki dün ya eminim buraya dedim yumurta salarlar ha. Hiç bırakma, ben bir şey göremiyorum. Demek ki güvende hissetmiyorlar kendilerini burada. Yoksa salmalar lazımdı. Demeye kalmadı. Şuradan gözüme çarptı, iki tane orada var arkadaşlar. Onları bir alalım. Arkası da açık ama yani buraya salmış. Muhtemelen sıkışmış ki buraya salmışlar. Yoksa salmazdılar. Enkazdan yumurta toplamadım da demeyiz. <laughs> Yıkılan kümesin son yumurtaları arkadaşlar. Tavuklar orada olmayınca buraya gelmiş demek. De gece burada konaklarlar yani. Gerçi dün gece baktık da yok. Oraya girmiyorlar. <laughs> Ha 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 ha. Sürünün bütün psikolojisi bozuk. Şimdi komple yıktık sonuçta. Barınacakları bir nokta yok. Yumurta salacakları sabit bir ortam vardı, ora yok oldu. Bu durumda tavuklar birdenbire strese girip yumurtayı bırakabilir ya da başka bir nokta arayıp bulana dek devam ederler. Bu noktayı zaten biliyorduk. Ufak oynadık hemen oraya zaten yumurta saldıklarını birçok kez gördüğümüz için. Yani normal orada yumurta bulmamız. Şimdi öbür taraflara bakacağız tabii ki. Ama babam ballıyı bir daha içeri almış. Bismillah. <laughs> Çok iyi abi. Ancak burada irili küçüklü yumurtalar görüyorum. Şimdi bunların bir nedeni var. Yeni feliklerin yumurtaya çıkması. Ve karışık sürümüzdeki bu yumurtalar maşallah bizim Ahmet'e gider. <laughs> Biriktirmeye devam ediyorum çünkü kardeşime. Bunlar da ona gidecek inşallah. Güzel yumurtalar toplayacak yalnız. Hadi bakayım. Her telden çalacağız. Aha. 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 Diha. Can hedeceğim. Ha bu yumurta sepeti ne iyi bir şeymiş ya. Çok rahat taşırım. Öbür kovayı taşırken bayağı eziyet çekiyormuşum, onu fark ettim. Ve dolmaya başladı. Kaç tane yumurta topladık bilmiyorum. Başka nerede yumurta olabilir diye merak etmiyor değilim. Şu bıldırcınların yerine bakacağım. Kurt tavuğumuz burada yatarken babam kaldırdığı için belki yumurta salan olmuştur. İçeride gezen bile olmamış. Tamam, çıkartalım burayı, kapatalım. Öbür gurkun yerine.
Nasip olursa. Sonra da şu karşıya bakacağız. Tamam mı? Şuraya bir kontrol edeyim. Bura önemli bizim için. Sepetimi koyayım yine yere. Bismillah. Haydi bereketli olsun. Haydi bakayım. Kurt buradan hastalandıktan sonra kaldırdığımız için kapıyı açık bırakıyoruz bu şekilde. İlla ki tavuklar hemen girmeye başladılar. Hemen buradaki yumurtaları da alalım arkadaşlar. Güzel sarmışlar. Şöyle hafif mavimsi yumurta da gördüm aralarında. O da iyi. Hadi bismillah. Başka yumurta var mı burada? Yok. Çok şükür. Şimdi karşı kümese asıl Zula'nın büyük olduğu kısma gidiyoruz. Burası. Biliyorsunuz bütün sürünün geneli burada yumurta salıyor. Bu kafes zaten onlar için artık olmazsa olmaz. <laughs> Şu folluk boşuna burada. Bunu da çıkartacağım. Buraya yumurta salmıyorlar ne de olsa. Hemen şuraya bir kontrol etmeye gerek yok demeye gelmedi. <laughs> Bayağı yumurta da burada var. Cıbıl ne yapıyorsun? Cıbıl oradaki renkli şeyleri yemeye çalışıyor. Bak al ye. <laughs> Kızım onlar boncukla incik boncuk. Tavuklar işte böyle meraklı hayvanlardır. Bilmediği yan tarafa ikinci bayiyi açmışlar. Dur bak Zula'nın aslı buradaymış. İki tane <laughs> taraf oluşturmuşlar. Biri buraya yığarken bu tarafa yeni başlamışlar. Daha önce görmemiştik. İlk kez bugün sizlerle birlikte görüyoruz. Bayi açmışlar arkadaşlar. İkinci yumurta bayimiz de hemen sağ tarafa açılmış. Birbirlerine komşu ve rakip. <laughs> Hadi bakalım. Bundan sonra bakalım ki iki tarafın hangisinden daha çok yumurta toplayacağız. Hemen sol tarafımızı alalım. Pardon, şura, hemen bu tarafı alıyorum. Bakın şurada bir kırık var. Bu kırığa dikkat etmek lazım. Bunu şuraya koyacağım. Kırığı almayalım. Yumurtaları umarım sayıyorsunuzdur. Burada da öyle bir problemimiz oluyor. Kırıyorlar yumurtaları ya. İkinci bir bayinin açılması iyi olmuş. Hadi bismillah. Başka. Ay, çok büyük. Gogo senden buraya salıyorsun yoksa kızım? Ha kızım. Baba cıbıl kafaya taktı. Cıbıl tak omuzan sepeti. Olur mu? Tak omuzan cet. Bak bak. Cıbıl. Cıbıl cıbıl cıbıl. <laughs> Cıbıl bir yumurta yiyen olmasını istemem açıkçası. Bizim ballı bir yumurta yiyendi. Büyük sıkıntılar yaşadık o dışarıdayken. Şimdi tekrar içeri almış babam zaten. Niye almış bilmiyorum ama herhalde ki sıkıntı var. Dozerle bir problem yaşadı çünkü ballı. O problem demek ki büyük soruna yol açtı gibime geliyor. Orada bakayım yine yumurta var. Bayağı varmış orada ya. Sandığımdan çok.
Ay maşallah bugün yumurtanın dibine vurduk arkadaşlar. Bak yine var orada da üç tane daha. Tamam güzel. Şunları da şuraya koyuyoruz. Sepetimiz bol, yumurtamız bol olsun inşallah. Kaç tane topladık bu Gogo. Gogo her zaman benim yumurta toplarken yanı başımda ve yardımcı olan bir tavuğum biliyorsunuz. Kendisini çok severiz. Go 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 go. Gogo gel bakalım sana bir şey diyeyim Gogo. Sevim la bir tane la dur sevim bir tane sevim seni bir tane ya. Yine küseceğiz senden ha. <laughs> Neyse. O epey ağırlaştı ha. Ah. Kaç yumurta var sizce? Ha? Gogo kaç yumurta var bunda Gogo? Ha Gogo. Çok yoruldum bugün ya. Hiç tuğla taşıyasım yok şu an. Canımız sağ olsun, şuralara bir bakacağım. Yo, ha varmış. Bir tane de ha dedim mavi mi salmış. İyi. Bir tane ataks var gerisini. Burada da var mı var. Burada da bir tane de burada var. Tamam. Son üç tane de buradan aldık. Çok iyi abi. Yumurta toplama videomuz tamamdır. Verimim çok iyi. Yani yem işe yaradı. Çok şükür. Bu kadar iyi bir sonuç alacağımı düşünmezdim. Ama güzel bir verim alabildik. Ve memnunum arkadaşlar. <laughs> Allah'a şükürler olsun. Bereketli vakitler geçirmeye başladık. Uyuyan güzelim. Bak sana yumurta aldım bak. Bak sana sepet dolusu yumurta. Arkadaşlar saydıysanız aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Kaç tane yumurta topladık ben de bilmiyorum. Ama sepette yumurta toplamak <laughs> iyiymiş. Kaç tanedir bilmiyorum ki. Herhalde ki bir üç senedir ben şu kırmızı kabından yumurta topluyorum. Artık benim için yoksun. <laughs> Bundan sonra sepetim var abi. Sepet ne derse o. Değil mi süper delini acıyan benim? Aşlarım benim. Hala tavuk ahalisinin şu yıkıntıdan hiç rahatsız olduğunu fark etmedim. Siz fark ettiniz mi? Yok. Hiçbirinin umurunda değil. Tavuklar için zaten yemlerini, sularını verin. Kümesimiz yokmuş, yumurta salacak yerimiz yokmuş. Çok da umurlarında değil. Yeter ki ortamda kendilerini güvende hissetsinler, koşup oynayabilsinler ve yumurta salmak istedikleri zaman bir tane salacak yer bulsunlar. Bu kadar basit.
Canınızı yerim. Neyse takdiri valli oynuyor yazsan arkada ha? Derdin ne la senin? Sen şimdi hopladım, sen seyret bak. Hop. <laughs> Hoplattım seni. Evet. Değerli kardeşlerim, bugünkü videonun da sonuna gelelim. Yoruldum çünkü. Ramazan günü zor olur. Yumurtaları da topladık, ortalığı süpürdük. Onları yapmasaydım sadece buraya biraz zaman ayırmam lazım. Buranın genelini göstermek pek düşünmüyorum. Eğer varsa aranızda izlemek isteyen arkadaşlar aşağı yorum atsın. Buranın taşımasını izlemek ister misiniz ya? Yani o yüzden çok çekmek taraftarı değilim. Ben burayı kendim hemen hızlı hızlı taşırım. Videoya almayayım diyorum. Ya da çok az alayım. Hoşunuza gidiyor mu bilmiyorum yani. Ben çok da ilginizi çekeceğini düşünmüyorum açıkçası. Enkazın taşınmasını. Belki kümesi yıkmak oldukça ilginizi çekiyor olabilir. Belki kümesi yapmak veya da kümes yapımı ilginizi çekiyor olabilir ama harfiyat taşımak pek ilginizi çekir mi zannetmiyorum. Dozerinden taşısam muhtemelen herkes kilitlenip izler. Ama el arabasıyla <laughs> taşıdığım için buna pek bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Videolarımızı beğenerek bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Yarın akşam on dokuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.